Merhaba arkadaşlar, sizlerle yepyeni bir videoyla beraberiz. Ben Heroplayers TR kanalındayım arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle birlikte bir Adventure Map oynayacağız. Az önce Adventure Map ya oyundan attı. Ben de hemen giriyordum ki video başladı. Bundan dolayı üzgünüm arkadaşlar. Ya abi ya gidiyor saçma sapan saçma salak yerlere giriyor. Otomatikmen elim küçük bir sürtmede bile yani o kadar. Bugün arkadaşlar bu videomuzda sizlerle birlikte Labirent map'ini oynayacağız arkadaşlar. Kısa bir şey olacağını düşünüyorum. Labirent PvP videosu burada doğurdu. Tamam, bura başlangıca benziyor zaten. Burada da yaratık gördüm. Burada nereden başlıyor? Buradan başlıyor. Burada da boş. Bu arada arkadaşlar kısa bir duyuru yapacağım. Ama bilgisayardan ne videosu çekmemi istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Arkadaşlar öldüm. Hiç sizle uğraşamayacağım. Arkadaşlar bunlarla uğraşmadan hızlıca şuradan uzaklaşmak istiyorum. Patla creeper. Sağ kardeş. Buradan uzaklaşma şansımız var. Güzel. Evet arkadaşlar, dediğim gibi istediğiniz bir şey olursa söyleyin arkadaşlar. Artık bilgisayardan da yardım edin diyor. Yardım diyor işte. Aa, kafa. Abi git. Ne diyor burada? Birlikte zorluk zor olacakmış. Öyle demek istiyor. Ha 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 gülüyor. Boşuna gülmemiş. İşte dediğim gibi arkadaşlar şöyle ki artık sesi kaydedebiliyorum. Kulaklık alacaktım. Kulaklığı da aldım arkadaşlar. Herhangi bir işler oyun istiyorsanız söyleyin arkadaşlar. O kadar GTA 5 falan çekemeyecek durumdayım ama istediğinizi siz bana bildirin yeter ya. Bildirin, ben de onu çekmeye çalışırım arkadaşlar. Örneğin Minecraft olur arkadaşlar, Hunger Games falan. Hepsini çekmeye çalışabilirim. Bu nasıl bir map'tir kardeşim ya? O kadar creeper koyun. Ölüp ölüp gidiyorum ya. Al işte. Bize dediğim gibi bir git, senle mi uğraşacağım ya? Evet arkadaşlar devam ediyorum. Az önce baskın yedim. Annem dimdirek odaya girdi. Hiçbir şey demedi. İnsan bir kapıyı tıklardı. Ya öldüm. Öldüm. Hızlı konuşuyor olabilirim arkadaşlar. Bu arada skinimi değiştirdim. Onu da göstereceğim. Ay yeter, öl ya. Öl öl öl. Ha öldü. Zırhları alırım. Tamam. Hemen zırhımıza giyerim. İşte skinimi göstereyim arkadaşlar ondan önce. İşte böyle güzel bir şey var işte. Her neyse. Hızlı konuşuyorum arkadaşlar çünkü çok fazla yavaş konuşunca hem yavaş geçiyor hem de sıkıcı oluyor. Ben de hızlıca konuşup anlatayım diyorum. Şimdi buradan gidemeyiz. Buralar var. Zaten bura var ya, çıkmaz bu.
Oha. Yayda bulaydık iyiydi. Açlıktan öleceğiz. Tamam, buraya gelmiş olduk. Bunda ne yazıyor? İkisinden biri. Sağ tarafı tercih aynı yere çıkmıyor mu? Yok, çıkmıyormuş. Aynen aynı yere çıkıyor. Sağ taraf. Hiç görmedim. Sağ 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 sağ. Sağ taraftan gidersek labirenti bulurum diye arkadaşım demişti. Bana da. Neyse. <laughs> Sonunda kurtuldum. Buralara geldik ama biz. Şuradan gidelim. Buraya geldik. Şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Çıkış yolunu sadece görsek. Tamam, çıkış o taraf. Yapılıyormuş. Hadi koşalım. Gördüm resmen ya. Aa, bu tarafta kalıyor ama bizi buraya yönlendiriyor. Ne yazıyor? No, hayır. O zaman diğer tarafa gideceğiz arkadaşlar. Lan. Bir saniye arkadaşlar. Devam edeceğiz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Hızlı konuşuyorum. Bir dakika şu oka. Ya, alsam ne olacak? Sanki yayımız var. Son bir iskelet oluşturabiliriz de hiç iskeletli işim yok. Tamam. Buradan gideceğiz. Aha. Bizim gitmemiz gereken yer o ara, tamam. Görmüş oldum. Burada patlamış. Allah. Biraz garip yapmış ama yaratık işi çok kötü olmuş. Bu ne? Bu kadar mıydı? Bir tane arkadaşlar şöyle yapalım. Herhalde bitirdik. Bir yerde hile yapmış olabiliriz ama ondan sorun olmaz. Şurada da bir yer var ya. Oraya da zıplayarak gidelim. Al. Tamam. Sorun değil aslında. Her yerde creeper patlamış. Zordu biraz. Ha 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 ha. Ha salak. <laughs> Saçma salak tepkiler veriyorum şu an. Hızlı konuşmamın bir nedeni de şu arkadaşlar, biraz sinirliyim nedeni ise ikidir baskın yiyorum ve videonun ortasında saçma sapan şeyler oluyor ve atladık, tamam. Evet arkadaşlar, bitirdik labirenti, zor olsa gibi bir şey. Evet arkadaşlar, kısa sürede aslında ben bilgisayar cezası yedim çünkü.